Toprağı harekete geçireceğiz.
Onu boşaltmış Levent de bir tekrar şunlardan ekeceğiz. Şimdi roko dikeceğiz.
Maydanoz diktik.
Dereotu dikeceğiz. Bu da şey fesleğen.
Nane şeyi yok, tohumu yok Hollanda'da, yok yani. Vardır da.
Sadece yeşillik şey yapalım ya.
Burası yeşillik zaten. Öyle domates.
Şunlar havuçla salatalık olmaz.
Onlar buraya olmaz.
Oraya.
Salatalık da olmaz buraya. Onlar o karşıya dikin.
Sadece yeşillikleri dikelim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Aferin. Biraz görüyor sanki. Aferin Tarçın. Hadi git. Git gez gel hadi. Günaydın. Kalktık yine. Yine sabah oldu. Çamaşırları kurutmaya koydum. Levent yine bahçede şey ekiyor. Yeşillik ekiyor bize. Ondan sonra sabah sabah kargoya uyandık aslında. Çocukların şeyi geldi. Fotoğraf sipariş vermiştik. Okulda fotoğraf çektirmişlerdi. Bir kardeş fotoğrafı. Onlara siparişini vermiştik. Onlar geldi. Kapının sesine uyandık. Bugün ne yapacağız? Biz çocuklarla bir park gibi, bir çiftlik gibi bir yere gidiyoruz. Arkadaşlarımla. Daha önce işte plan yapmıştık. Bugün de gece biraz yağmur yağdı. Dedim ki yandık. Yağmurlu olacak hava. Ama hava bayağı sıcak, güzel yani. 18-20 vardır. Yağmur da yok. Şimdilik yok tabii, sonra bilemem. Tarçın çıktı dışarı, o biraz dolaşsın. Levent de annem o... <laughs> Poyraz gidiyor. Levent de annem işte o yeşillikleri dikiyorlar şimdi. Akşam için yemeğimiz var. Dünden mangaldan kalanlar var. Karnabahar yapacağım. Kıyma çıkartayım şimdi, aklıma geldi. Öyle gezmeye gideceğiz yani. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Efe'ye bisiklet aldığımızda Poyraz'a da almıştık. Hani babası demişti ki onu aldık, onu almamazlık olmasın diye. Daha önceki bisikleti garajda duruyordu. Ben de bu buralarda bir yardım sayfası var yakınlardaki insanlar için, hani ihtiyacı olanlar için. Öteki bisikleti oraya koydum. Daha yepyeni yani, binilmedi bile. Her şeyi sağlam. Tekerlekleri, frenleri, her şeyi sapasağlam. Biri gelip alacakmış. Onu bekliyorum. O gelip bisikleti alacak kapıdan. Ondan sonra biz gideceğiz. <laughs> Kahvaltısını etti. Efe'yi de kaldırdım ama Efe daha kahvaltı etmedi. İstemedi canı henüz. Bay bay. Biz geldik ama sanki bu hava bizi bekliyormuş. Şakır şakır yağmur yağıyor. Bizimkiler de gelmiş. Gülmekten öldük. Yolda bizi arıyorlar. Şansımıza. Neyse kapalı yerde otururuz artık böyle. Tamam mı? Güzel olsaydı burası çok güzel oluyor. Burada keçiler meçiler ama gördüğünüz gibi yağmur var. Artık kapalı mekan var, oraya gideriz. Hele okey getirmiş bir de.
<laughs> Sevinç, okey getirdin mi? Okey getirdin mi? Okey oynarız. Çok güzel, <laughs> tamam gel. Aferin. Kimse yok biziz.
O biliş mesela.
Halı malı almışlar. Piknik yapacağız. <laughs>
Hollanda'nın gezme yerleri.
Ya anne oğluna bir şey de bana
Hem çay getirmişim.
Rezil. Çay.
Ben termosta çay getirmişim.
Termosta hem de. Ne güzel, ne güzel. Aa, süper. Aşırıcıya sen. Kapalı yer var, oraya gideriz ya, park var.
Yağmur yağıyor, yazlık kot montumu giydim.
Kız yürü git yürü.
Şuraya serelim işte ağaçın altında, bura güneş. Ne güzel mis.
Şu evin içine girelim.
Orada keçiler var. Keçileri bile kapatmışlar yağmur yağıyor diye. Sevinç.
Opa'ya dedim ki, Opa dedim, biz dedim bir yerlere gideceğiz, yağmur yağıyor. O da dedi ki aman dedi şeker misiniz eriyesiniz dedi.
Değil mi?
Gidin işte.
Değil mi?
Ben de aynısını ondan duydum, sana söylüyorum. Aman Tuğba şeker miyiz eriyeceğiz.
Yok yok erim. Neyse ki kapalı bir yer bulduk değil mi Poyri? Sonra gezeriz seninle. Okey? Şöyle bir maskot geldi. Çekilin lan.
Sevin çekil Sevin.
<laughs> Çocuklar fotoğraf falan çektiriyorlar. Buranın maskotu herhalde. Gidiyor. Biz Türkler olarak çayımızı getirmiş bulunmaktayız.
Her şeyimizi getirmiş.
Songül teyzeciğim sağ olsun. Akıl etmiş.
Evet, her şeyimizi.
Buradaki kahveyle doymayacağımız için. <laughs> O yüzden Türk çayı getirdik. Ve okey oynuyoruz. Sevinç ne yapıyor orada?
Çayı nereden getirdiniz?
Evden getirdik.
Ece kızım gel.
<laughs>
Gel buraya kızım.
Erkek o.
Erkek.
Kız Ece kız.
Ece'ymiş ismi, Ece.
Ece, Ece, Ece.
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 Delirmiş bunlar. <laughs> Sen de bunlara uyuyorsun. Sevinç, sen de bunlara uyuyorsun. Çılgınlar. Biz gezemedik çünkü <laughs> sel götürüyor. Eve gidiyoruz. Evde artık PlayStation falan oynarlar. Öyle vakit geçirirler. <laughs> Ya piknik yapacaktık. Fiyasko. Bir dahakine kar yağan bir günü seçelim. Daha iyi.
Aynen öyle. Baksana.
<laughs>
Sen dönerek bizim
Allah'ın delisi ya.
piknik maceramızı kıskandı.
Keçileri korkut, doğum yapacaklardı. Orada keçiler var. Hamile keçilere doğum yapıyorlar.
Türkiye'de askerlik yapanlar böyle yapar. Ben komutanım. Sen de tamam. Alır, sağ, sol, sağ, sol,
Aa,
Sen olmasaydın bunlarla başa çıkamazdık Sevinç. Hizaya soktun hepsini.
Vandaag
Ne diyor kız bu? Pazar. Ne diyor bu? Pazar arabası ya. Ay. Delirmiş bunlar ya.
Şemsiyeler pazar arabası.
Pazara pikniğe gidiyoruz. <laughs> Su içinde kaldık. Yemin ediyorum sıçana dön.
Anne.
Bu neydi ya?
Nereye gideceğiz?
Nereye gideceğiz?
Nereye?
Sevinç teyzen nereye gidiyoruz? Çok ıslandık.
Tamam.
Omuzlarım falan sıskan oldu.
Efe mag ik naar jullie spelen?
Çıkarmam lazım. Şimdi eve geldik. Çamaşırlarımı katladım. Başka bir kısmını da tekrar makineye attım. Başım çok ağrıdı çünkü yağmur yediğim için benim migrenim tutuyor yağmur yediğim zaman ya da böyle çok güneşte kaldığım zaman. Sağ olsun arkadaşım bir tane ilaç verdi. Orada da bize bir şeyler yaptı. Çocuklara patates falan kızarttı. Biz karnımızı doyurduk ama tabii evdekiler aç. Ben yemek yapıyorum. Karnabahar koydum. Hazırlamıştım. Sabahtan kıymamı çıkarmıştım. Çorba yaptım. Dünden de köfteyle pilav var. Yeter onlara. Burada biraz köftem var. Karnabahar pişiyor. Pilav var ve çorba. Mantar çorbası. Günaydın. Bizimkiler gözleme yapacaklarmış. Onları çıkardım. Hava güzel. Bahçede böyle gözleme günü yapacağız.
Bunu istersen kablosuz böyle karşıya bir yere alabilirim.
Hayır hayır, burası güzel.
Burası iyi değil mi?
İyi iyi.
Bak kova çok dibe gitmiş. Kovayı çıkartacağım. Altına toprak koyup yukarı çıkaracağım.
Nasıl çıkaracaksın kovayı?
Çünkü
O kova çıkmaz bence, oturmuş.
içini boşaltıyorum.
Ama oturmuş.
Çekeceğiz, çıkartacağız. Onu çünkü niye biliyor musun? Buradan akan su buradan içine giriyor. Çamur o yüzden olmuş. Anladın?
Çıkarmadan temizleyemiyor muyuz?
Temizliyorum da yukarı kaldırmam lazım. Buradan su, mahallenin suyu, çamurlu su içine gidiyor. Gitmemesi lazım.
Oturmuş.
Bunun bir tık yukarı kalkması lazım.
Altına taş koysak oradaki taşlardan.
İşte kaldırıp taş koyacağım altına.
Okey, kaldırabilirsek koyalım ama sanki böyle çok batmış gibi geldi bana.
İçini boşaltınca ne? Kürekle kalktırdım mı çıkar ya.
İnşallah.
Çünkü üstünde taş yok bak, boşta duruyor.
İyi hadi deneyelim o zaman. Beraber çıkartırız belki.
Ha, boşaltayım önce. Ben Poyraz'la bir sürtüşme yaşamadım ha.
Bilmiyorum, kızmış sana.
Yok.
Gönlünü al. Levent bu havuzu boşaltmış, fiskiye havuzunu. Bunu temizleyeceğiz. Çünkü burası inşaat olurken içine hep taş toprak dolduğu için güzel akmıyor. Kötü akıyor. Hadi böyle ince ince akıyordu herhalde, dedik dolmuş. Oradan anladık yani. O yüzden şimdi boşaltmış. İçini temizliyor. Şu masada da gözleme yapacağız. Saçı da oraya koyacağız. Öyle. Allah'tan hava güzel. İnşallah yağmur yağmaz.
Bu havuz birazcık çökmüş herhalde.
Çökmüş.
Şimdi altını biraz dolduruyoruz. Poyraz da orada yıkıyor. Aferin Poyraz, babaya yardım ediyorsun. Kenarları çamur olmuş.
Poyraz olmasa bu işler olmaz.
Evet, aferin, babaya yardım ediyor.
Ne?
Efendim?
Böyle kurbağa var.
Kurbağa mı ölmüş?
Onu göstersene annene.
Havuzun içinde ölmüş.
Bırak onu, kapat.
Nerede hani? Nerede ölmüş? Oraya niye attınız oraya kurbağayı? Heh.
Babam buraya.
Niye attı oraya baban? Bir sormak istiyorum ona. Ah, gördüm.
Ne dedi?
Onu niye attınız oraya ya? Ölü kurbağayı.
Ha, alacağız onu. Böyle beraber al.
Tarçın onu gider koklar.
Şimdi ben gideyim taş getireyim. İyice yükselteceğiz bunu.
Evet. Havuz böyle aşağıya çökük olduğu zaman buradaki sular doluyor sanırım. O yüzden biraz yükseltmesi lazım.
Şimdi bu taşları da yükselteceğim ki burayı dolduracağım. Buraya gelmesin su. Çukur olmuş. Bizim yazlıkta izleyenler varsa anlarlar demek.
<laughs> Leventlerin yazlığı var.
Seviye yapacağım.
Göktürk tarafında, bu Kemerburgaz'da. Oradan izleyenler varmış galiba. Onlar anlar diyor. Ne oldu Poyraz? Ne oldu?
Buraya da temizlemem mi?
Evet evet. Tazikli aç, o temizlenir. Heh. Gözleme yiyecek mi Poyraz? He?
Vallahi Poyraz en büyük işi sen yaptın ha.
Poyri.
Bitti mi?
Yok.
Poyri. Gözleme yiyeceğim mi diyorum. Babaanne gözleme yapacak.
Bunları çıkartıyoruz. Anne çok iyi iş yapıyor bu Poyraz.
Evet. Annem hamuru yoğurmaya başladı da ben de iç hazırladım. Böyle maydanozlu peynir hazırladım. Biraz patates haşladım içine. Soğan kavurdum. Bir de böyle biraz kıyma kavuruyorum. 3 çeşit gözleme yapacağız. Poyraz da sade istedi. Annem hamuru yoğurmuş bile. Burası sıcak oluyorsa bak oraya çekelim istersen. Sıcak mı burası? Çekelim mi o tarafa?
Çe.
2 dakika çık oradan anne.
Seni rahatsız ediyorsa çekelim o tarafa. Şimdi azıcık yağ erit dedi bana. Azıcığı bu onun. Bize çok ama o <laughs> azıcık bu. Yarım paketten biraz fazla üstüne sıvı yağ koyup eritecekmişim. Annemin telefonu şu anda öğle namazı oldu da onun için ezan okuyor. Onu da burada eritelim. Herhalde bunu şeylere, yufkalara sürecek. Evet. Ben de burada çikolata kemiriyorum. Yarından sonra spora başlıyorum tekrar. O yüzden bugün son. Sonra sağlıklı beslenmeye geri dönüyoruz arkadaşlar. Çünkü yaz geliyor. Bunu böyle tırtıklıyorum. Çok yemiyorum da. Şöyle birazcık. Bu yağ azıcık kaynayacakmış böyle. Hafif şeffaflaşınca alıyormuşum. Şimdi sarı ya. Biraz böyle kaynadıkça şeffaflaşıyor. O zaman alacaksınız. Yani ben de şimdi öğrendim aslına bakarsanız.
Altlarına taş döşemiş Levent. Böylelikle daha yüksek oldu. Şimdi de temiz su dolduruyoruz.
Çökmüş yani, bu su buraya girmemesi lazım mahallenin.
Hı hı. Poyraz ne yapıyorsun sen? Poyraz çok güzel resimler çiziyor böyle yerlere tebeşirlerle. Babası ona böyle tebeşir almış. Onlarla. Ne yaptın oraya? Bahçemizdeki çiçekleri mi yaptın?
Çiçek yok.
Çiçek yaptın. Çok güzel olmuş. Dün buralar hep doluydu. Yıkayınca bahçeyi çıkmış yeniden yapıyor. Hep buralara çiz, tamam mı Poyraz? Hep buralara yap resimler.
Allah'ım. Güzel ol ha. Üzüm ağa çıkar. Hamurlar sağ diyorum.
<laughs> Annem konuşuyor böreklerle. İçleri de getirdik böyle, yağ da var böyle.
Gelin gelin size de yapayım gelin.
Seni yazlıktakiler izlerse derler Şefkat Hatun kurmuş aynı düzeni.
Hı hı.
Öyle mi derler?
Derler derler.
Allah bugünümüze çok şükür.
Amin cümlemiz. Allah bugünümüzü geriden koymasın.
Annem böyle yazlıkta da yapıyor. Değil mi? Yazlıkta da yapıyorum böyle.
Ya. Aynı düzenim orada da var.
İnsanın yaşı aldıkça güzel şeyler de üzüyor insanı, değil mi? Hatıralar. Kimler bekliyordu senin bu ekmeğinin başını?
Dur şimdi sen de.
Hiç sorma.
Şahin de yenge izliyorsan eğer. İzliyordur ha belki.
Ya. Şahin de izliyor mu?
Bilmiyorum.
Herkes izliyormuş. Selam söyle. <laughs> Selam söyle buradan.
O kendini bilir. Lan Bülent, lan bekle, lan bekle, bekle. Daha pişmedi, bekle.
Zor. Ama dünyanın
Böyle spatula gibi bir şey lazım mı çevirmek için anne?
Ya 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 ya.
Ya.
Anne peynirli yap anne.
Annem duygusala bağladı birazcık. Siz bilmiyorsunuz tabii. Levent'in bir tane abisi vardı. Çok genç yaşta kaybettik. 30'lu yaşlarında. Böyle ocağın başını beklermiş annem börek yaparken, onu hatırladılar. Şimdi birazcık duygusal ağlıyor falan. Levent de yani konuşması iyi. Var var spatulamız.
o aktarma büyük olacak.
Poyraz'a sade babaannesi.
Ha.
Acıkmış Poyraz.
Ha işte bunu yiyor sonra.
Ha, sade yiyor.
Anne oluyor hemen. Katmer yapmış.
Evet, Poyraz istedi. Sade.
Açayım mı bir tık yoksa iyi mi?
Yok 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 böyle.
Tamam.
Yanmasın.
Ben gittim. Ortadan pislikleri kaldırayım. Takılıp düşmeyin.
Sen peynirli seviyorsun değil mi?
Yok benim de favorim var. Ya tabii hepsi de patatesli değil, peynirli bir de katmer. Katmer her zaman welcome. Bunu sıcağıyla çekeceğim bunu. İnanamıyorum ya.
Vallahi güzel kokular geliyor.
Burada bu işi yapıp Allah.
Vallahi çok güzel kokuyor.
Bu işi burada yapabildiğimize yani o hale geldik mi ya?
Yavaş yavaş bitiyor işte, her şey bitti. Bahçe bitti, ev bitti.
Bak hatun bu masa buraya lazımmış, gördün mü?
Evet, eski masayı buraya koyduk. Burada annem yapıyor işte.
Sen şimdi kibar masa koysan burada yanar onun üstünde. Bu masa bu işler için uygun.
Evet.
Hem anne tam köy masası.
Tamam.
Masa güzel.
Türkiye'de de ben böyle masada yapıyorum. Yazlıkta.
Arada otur ama. Poyraz katmeri kaptı.
Katmer dediğim böyle olur.
Çok da sever.
Arkasından peynirli, patatesli, kıymalı.
Oo.
Bir de sade poğaça yapan babaannesi koydu.
O da başka gün canım.
Ya tezgah.
Başka zaman.
Heh.
Tezgah kurduk buraya.
Güzel mi Poyraz? Afiyet olsun.
Götür.
Hı.
Onlara hıngel de yapacağım.
Bakayım. Bir daha, bir daha, bir daha. O çok büyük balon çıkartıyor ama.
Ha, baba aldı onu. Oo,
Uuu, çok güzel. <laughs> Üflemene de gerek yok.
Tarçın havlıyor.
Tarçın gözlemelerin kokusunu aldı, o yüzden ağlıyor. Yap bakayım. Uuu.
Çok koca, çok kocaman balon.
Evet bak, bununla büyük çıkıyor. Öteki küçüklerle çıkarmaya çalışıyordunuz. Gördün mü?
Ya tam üflememe gerek yok ama dönmeme gerek var.
Evet. Hoppa. <laughs> Bak o tarafa gidiyorlar. Azıcık git şu tarafta yap. Uçsun. Oradan daha iyi uçuyor. Heh. Hayırdır, sen niye geldin? Kokuyu mu aldın Tarçın? Kokuyu aldı ya bak. Geldi.
Bir lokma ya.
Bir lokma verecekmişiz sana da. He? Kokuyor. İçlilere başladık.
Anne bak.
Peynirliler pişiyor. Efendim. Ama burada hamurlara gelir. Git o tarafta yap. Poyraz. Ön tarafta yap. Peynirliler bitti. Bunu alabilirim artık. Bu bitti.
Şeyini ettik.
Ne? Spatulayı mı?
Hı.
Aa, önünde bak orada. Bak benim Herkül'e bak bak, taş taşıyor ya. Herkül müsün oğlum sen ya? Havuzu yerleştirmiş Levent, böyle etrafına taş diziyorlar şimdi.
Biraz daha indirmem gerekiyor.
Herkülüm de yardım ediyor ona. Bir tane daha getir. Hadi bir tane daha getir.
Öyle bırak. Ben ayarlıyorum. O kendi buldu ha.
Getir bir tane daha. Bakalım taşıyabilecek misin? Wow, aferin sana. Çıkar üstünü gir hadi. Sıcak su. Çok güzel. Hadi gir. Poyraz. Ne yapıyorsunuz? Poyraz'ın dişi çıktı.
Ben yokum.
Bakayım dişine bakacağım. Az önce dişi çıktı. Tık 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 dişine bakacağım. Aa, dişleri çıktı. <laughs> Tarçın gel.
Efe göster.
Tarçın dışarı git, içeri girmek istiyor herhalde. Gel. Gel anneciğim. Gel kapıyı açayım. Kapıya geldi. Kapı kapalıydı. Gel. Aferin. Görüşürüz. Yoruldu herhalde. Çocuklar banyo yaptılar. Ben de acayip yoruldum. Hemen bir şu üst katı sildim. Yarın da alt katı temizlerim. Bahçeye gir çık gir çık bayağı kirlendi. Ve kaçınılmaz son arkadaşlar. Yağmur başladı. Mecburen içeri girdik. Bugünlük de bu kadardı. <laughs> Poyraz oradan banyo yaptı da pijamalarını giydi. Yarından sonra okulumuz var dediğim gibi. Şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoda görüşürüz inşallah. Hoşça kalın. Bye bye.